Evet arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte farklı bir çalışma yapacağız. Kimono tarzı hırka yapımını göstereceğim sizlere. Ben bunu tığ ile ördüm. üç buçuk numaralı tığ ile ördüm. İpim de, e, hepimizin bildiği, hepimizin bildiği üç harfli bir marketten almış olduğum üçlü olarak satılan bir ipti. Ve toplamda dokuz tane aldım. E, şu şekilde yaptığımda dokuz tane yumak yeterli oldu. Hatta gördüğünüz gibi arttı da. Ama ben sadece biraz daha uzun istiyordum. Ee, benim tahminimden daha da küçük oldu. Ama şu an tam bel hizama geliyor. Aslında tam istenilen ceket uzunluğunda. dokuz tane yumak gitti. Bunu başta söylüyorum ki ona göre yumaklarınızı ayarlayın arkadaşlar. Tahminimizden daha da fazla gidebiliyor. Ee, şimdi normalde başka bir ip aldığınızda da hiç bilmeyenler için burayı söylemek istiyorum. Arkada numaralar yazıyor arkadaşlar. üç buçuk numaralı tığ kullanmamızı söylüyor. üç buçuk dört arası da şiş kullanmamızı söylüyor. Buradaki yönergeleri uygulayarak da almış olduğunuz ipleri ona göre, e, tığ ya da şişle örebilirsiniz. Bu şekilde sizlerle birlikte, e, bu hırkanın yapımını tüm detaylarıyla anlatacağım. Şimdi hırkamızın yapımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte başlangıcımıza başlayalım. Öncelikle, hatta biraz daha ipimizi uzun tutalım. Öncelikle şu şekilde doluyorum ipimi. Buradan tutuyorum ve ön taraftan tekrar geçiriyorum. İpimi alıp asılmıyorum arkadaşlar. Çünkü artık sihirli halka yapmış olduk. Bir tane sağlamlaştırmak için düğümümüzü atalım. Ve ilk başlangıçta sadece burada üç tane zincir yapalım. Çünkü burası başlangıcımız. Ardından tığı dolay-, dolayıp bir, iki, yani ikili trabzan yapacağız. Ardından tekrar tığı doladım ve tekrar ikili trabzanımı yaptım. Bu noktada tekrar iki tane zincir yapıyorum. Tığın başına doluyorum. Sihirli halkaya batıyorum. Birinci ikili trabzanım, ikinci ikili trabzanım, üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Bir, iki zincirimi yaptım. Tekrar bu şekilde ikili trabzanlarımı yapıyorum. Bu arada sadece bu iki zincir başlangıçta olacak arkadaşlar. Tekrar bir, iki zincir çektim. Şurada ipimizi kaybetmeyelim. Sihirli halkamızı biraz daraltabiliriz.
Tekrar bir, ikinci ikili trabzanım, üçüncü ikili trabzanım. Toplamda bir, iki, üç, dört, bir tane daha yapıyoruz. Üçüncü ikili trabzanım ve tekrar bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, bir tane daha yapacağız. Ve burada ipimizi asılıyoruz arkadaşlar. Asılalım ki buradaki boşluk kapansın. Toplamda bir, bakın şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane üç, üçlü olarak ikili trabzan yapmış olduk. Ve tekrar bir zincir çekiyorum. Tığımı başına doluyorum. Başlangıç noktasına batıyorum ve hepsinden birlikte asılıyorum arkadaşlar. Yani bu son noktalarda, bu bütün örüntü boyunca devam edecek. Son noktalarda iki, iki tane zincir çekmiyoruz. Yani bir tane de zincir çekmiyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi bir, iki tane zincir çektim. İki tane zincirimi çektikten sonra bakın aynı boşluğa tekrar bir daha batıyorum. Bu arada şurada ipimizi yürütebiliriz. Bunu aradan yürüterek kaybedelim. Şöyle geçirelim. Boşluğa iki tane batmış oldum ve tekrar tığın başına doluyorum. Şimdi burada bu ikili trabzanın başağı bu oluyor. Bu ikili trabzanın başağı burada, burası oluyor. Bu ikili trabzanın başağı da şu nokta oluyor arkadaşlar. Bu noktaya da batalım. Üçüncü ikili trabzanımızı yapmış oluyoruz. Ardından dört, beş ve boşluk noktasına geldik. Bakın iki zincir yapmış olduğumuz yere geldik. Burada da altıncıyı yapıyorum ve aynı noktaya bir daha batıyorum. Yedinciyi yapıyorum. Yani kenarlarda, kenardaki boşluklara ikişer tane batıp aynı zamanda alttaki kısımlara tekrar devam ettirerek tekrar kenar kısmına geldiğimizde iki tane ikili trabzan yaptığımızda işlem tamamlanmış oluyor. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğa bakın biraz önceki batmış olduğum boşluğun aynı yere bir daha batıyorum. Tekrar bir, İki zincir yapıyorum boşlukta. Ve bakın şurası genelde karışıyor arkadaşlar. Bu, bu noktaya dikkat etmenizi istiyorum özellikle. Buradaki ikili trabzanı şu noktadaki, bakın şurada ipten gözükmüyor. Şu noktadaki başak kısmına batmayı unutmayalım. Bu ikili trabzanın başağı şuradaki batmış olduğumuz noktada. Şöyle üçüncüyü de yapıyorum. dört, beş, boşluğa geldim. altı ve aynı boşluğa tekrar bir daha batıyorum. yedi. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tığımı başını dolayıp tekrar bir, iki tane ikili trabzan yapıyorum aynı boşluğa. Tekrar tığımı dolayıp bakın bu şekilde asıldığımda şuradaki başak kendiliğinden ortaya çıkıyor. Üçüncü ikili trabzanımı yaptım. dört, beş, boşluğa geldim. altı ve yedi. Eğer kafanız karışacak olursa benim gibi muhakkak saymanızı tavsiye ediyorum. Zaten bir zaman sonra eliniz muhakkak alışacak. Şimdi tekrar aynı noktaya battım. İkinci ikili trabzanı yaptım. Ve tekrar şöyle asılıyorum, bakın ortaya çıkıyor kendisi. Şöyle asıldığımda bakın şu nokta. Şöyle netleştireyim. Ve tekrar devam ediyorum. Altıncıyı battım boşluğa. Aynı boşluğa yedinciye battım. Bakın dalgalanmalar olmaya başladı. Bu istediğimiz bir şekil arkadaşlar. Dalgalanma illaki olacak, olmak zorunda. Böyle ikinciyi de battım. Tekrar bakın burada gözükmüyor gibi şu an ama şöyle asıldığımızda bakın buradaki başak ortaya çıkmış oluyor. Muhakkak burayı yapmamız gerekiyor. Yapmazsak sayıda eksilme olur ve örüntü güzel gözükmez arkadaşlar. Zaten eliniz alışınca gayet kolay bir şekilde yapmaya devam edeceksiniz. O yüzden içiniz rahat olsun. İlk başta ara sayılar az olduğu için sayarsanız eliniz daha kolay alışır. Yedinciyi de yaptım. Tekrar bir zincir çektim. Tekrar aynı noktaya batıyorum. İkinci ikili trabzanımı da yaptım. Tekrar bakın burada gözükmüyor yine başak. Şöyle asıldığımda bakın kendiliğinden ortaya çıkıyor.
Son noktaya geldik. Bakın. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tığın başına dolayıp baştaki ikili trabzan, ikili zincir yapmış olduğumuz yere batıp hepsinden birlikte çıkarıyorum arkadaşlar. Bu şekilde örüntümüzü tamamlamış oluyoruz. Hepsinden birlikte kaydırdıktan sonra bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Tekrar iki zincir çekiyoruz. Tığın başına doluyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. İkinci ikili trabzanımı yapmış oluyorum. Aşağıda yedi tane ikili trabzanımız vardı. Yine aynı işlemi yapacağız. Bir kenarda iki tane arttırma yapacağız. Diğer boşlukta iki tane arttırma yapacağız. yedi, iki, iki daha toplamda on bir tane ikili trabzan olmuş olacak. Bu şekilde örüntülerinizi tasarlayabilirsiniz. Yukarı tarafta da mesela on bir tane ikili trabzanımız olacak. Bir kenarda iki tane arttıracağız. Bir kenarda da iki tane arttırınca on bir, iki, iki daha on beş. Yani on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yani iki tane kenardan arttırdığımızda bir üst sırada on beş olmuş olacak. Bu şekilde kafanızı karıştırmadan ilerleyebilirsiniz. Sayıları nasıl, e, ayarlayacağım diye düşünmenize gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde yaptıktan sonra şuradaki kısmı muhakkak atlamıyoruz. Zaten sayarak ilerlerseniz ilk başlarda gayet rahat bir şekilde örgünüzü örersiniz. Bu ilk baştaki şu ikili trabzanı atlama dışında ekstra hiçbir, e, detay yok arkadaşlar. Bu şekilde örüntümüzü örmeye devam edeceğiz. Bakın son kısma geldim. Son kısmı da yaptım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. Aynı noktaya birinci ikili trabzana battım. İkinci ikili trabzana battım. Bakın bu şekilde örüntülerimiz devam ediyor. Dediğim gibi sadece iki zinciri ilk başlangıç noktasında yaptık. Daha sonrakileri bir zincir çekerek devam ediyoruz ve ardından da birleştirme noktasında da bir zincir çekip kaydırma yapıyoruz. Yani yarım trabzan yapıyoruz. Bu şekilde de kaydırmalarımızı, birleştirmelerimizi yapmış oluyoruz. Ve istediğimiz boyuta ulaşıncaya kadar modelimizi örüp geleceğiz. Şimdi tekrar istediğimiz boyuta ulaştığımızda görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben zaten önceden tasarlamıştım ne kadar ne öreceğimizi ve bu benim elimde bulunan şu an size gösterdiğim arka kısım. Farkındaysanız ön tarafı biraz kısa, arka tarafı biraz uzun. Şimdi tüm detaylarını sizlere aktaracağım. Şimdi kaç tane sık, e, kaç tane ikili trabzan sırası yapmışız onu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. yirmi altı sıra normal bir şekilde her sırayı ikişer tane buradan, ikişer tane buradan arttıracak şekilde ördüm arkadaşlar. Ve arttırma sıramıza geldiğimizde artık neresi arkasına gelmesini istediğinizi siz kendiniz tasarlayabilirsiniz. Oraya çengel iğne ya da herhangi bir farklı bir ip bağlayarak tasarlayabilirsiniz. Ben arka kısmının burası olmasını istedim ve arkaya da bitirdikten sonra bakın şurada şöyle göstermek istiyorum. Düz bir şekilde tekrar devam ettim. Şurada mesela örneğin bitmişti. Şöyle çevireyim. Şurada modelim bitti ve artık arka sırada arttırma yapacak olduğum için iki model birleştiğinde ön taraf çok açık olur. Arka taraftan bir miktar sadece bir modelde arttırma yapacağız. Diğerinde hiçbir şekilde arttırma yapmayacağız. Şimdi yirmi altı tane sık iğnemizi burada yapmıştık. E, ikili trabzanımızı burada yapmıştık. Tekrar buradan bir, iki, üç tane bakın sıra arttırmışım ve aşağı taraftan da aynı şekilde ben bir miktar uzun olmasını istemiştim çünkü. üç, üç sıra buradan başladıysam mesela şu üst taraftan başladıysam bu şekilde buraya gelip buradan bu şekilde devam ettim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimizin ikisini de ördüğümüzde e, arka tarafı örerken burada bir dipnot geçmek istiyorum. Arka tarafı örerken e, tercihinize kalmış ama size bir şey belirtmek istiyorum. Arkaya ördüğümüzde üç sıra arttıracağımızdan bahsetmiştim. üç sıra arttırırken e, örüntüye devam ederek arttırdığınızda e, örüntü haliyle şuradaki delikler buraya kadar gelmiş oluyor. Burada da delikler burada bitiyor. O yüzden çok fazla bir kayma olduğu çok belli oluyor. O yüzden bu kaymanın birazcık daha göze az batması için şuradaki arttırmalarınızı yaptığınızda burada ipinizi kopartıp buradan tekrar bitirdiğinizde komple şu üç tanesini bitirdikten sonra buradan düz bir şekilde devam etmek olacak. Burada da üç tane arttırma yapmıştım. Alt taraflarda da üç tane arttırma yaptım arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Burada işimiz bittikten sonra, yani bütün hırkayı bitirdikten sonra etrafından sık iğne geçebilirsiniz arkadaşlar. Bunda neden diyorum? Bunu da buradaki bakın ekleme yerimizde ufak bir dalgalanma meydana gelebiliyor. Bu dalgalanmayı sık iğne yaptığımızda giderebilirsiniz. Ama isterseniz de yapmayabilirsiniz. Çünkü çok da göze batmıyor. Burada da dipnot olarak burayı geçmek istedim. Şimdi tekrardan devam edelim. Bakın burada da üç, üç sırayı görebilirsiniz. Yani arka taraftaki arttırmayla alt taraftaki arttırmanın ikisini de hepsini aynı yaptım. Yani arka tarafı arttırırken aynı zamanda alt tarafı da arttırma yaptım arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Kol detayına gelecek olursak da Eğer lastik yapmak isterseniz lastik yapabilirsiniz. Ben e, bol kimono gibi durmasını istediğim için bu şekilde tasarladım. Yani yirmi altı tane ikili trabzan yaptıktan sonra her sırada sadece tek kol, bakın burası. Her sırada baştan başlayıp bitirdim, geldim burada bitirdim mesela. Tekrar ipimi orada kestim ya da bu tarafta. Tekrar bir daha baştan başladım. Eğer git gel yaparsak kolda bir örüntü e, farklılığı illaki olacaktır. Yani şu ters kısım bu tarafa gelecektir. O yüzden bunun olmasını istemediğim için kolu uzatırken her sırada ipi tekrar kopartıp tekrar bir daha başladım. Tekrar koparttım, tekrar bir daha başladım. Şöyle kaç sıra gitmişim bunu da göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş sıra örmüşüm. Ama dediğim gibi şu an e, henüz ceketi bitirmedim. Eğer kolu uzun gelecek olursa bir miktar kısaltırım. Eğer kısa gelecek olursa tamamen şuraları birleştirdikten sonra bir miktar daha uzatırım. Videonun sonunda zaten sizlere detayları aktarmış olurum. Bu şekilde tekrar ön modelimizi de yaptık. Ön modelimi de sizlere getireyim. Ön modelimi de yaparken bakın daha henüz alt tarafını arttırma yapmadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. yirmi altı sıra ön tarafı bitirdim arkadaşlar. Bu şekilde bakın altında henüz uzatma yapmadım. Ar-, arka tarafı örerken arkayla birlikte alt tarafı da üç sıra arttırmıştım. Bunun da altına da üç sıra daha arttıracağım. Burada da kollarına başlamıştım arkadaşlar. Burada da sizlere kol detayını göstermek istiyorum. Kollar da henüz daha bitmedi. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç sıra örmüşüm. Şimdi nasıl birleştiriyorum bunu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şurada bir düğüm olmuş. Şunu keselim. Şöyle ipimi, tığımı geçiriyorum. İpimi alıyorum şöyle bir iki zincir çekip tığın başına doluyorum ve buradaki ikili trabzanın üst noktasına batarak bakın burada da ipimi yürütüyorum. Gördüğünüz gibi bakın şuradan küçücük de olsa bir ip çıkmış. Bunu kestiğimizde buradan başladığımızı Anlay- anlamıyoruz bile. Şöyle tekrar düz bir şekilde, hiçbir şekilde arttırma yapmadan, azaltma yapmadan düz bir şekilde örmemizi devam edeceğiz. Aynı işlemi alt sırada da yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi ben bir miktar uzun olmasını istediğim için bu şekilde yaptım. Sizler kendi boyunuza göre ayarlama yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Bu şekilde birleştirmemizi yapıyoruz. Bitirdiğimizde de ipimizi buradan kesiyoruz arkadaşlar. Asılıyoruz ve ben tekrar buradan bu şekilde geçirip tekrar ipi buradan asılarak burada düğüm atmış oluyorum. Bu şekilde de bitirme işlemimizi yapıyoruz. Şimdi hem kolu bitireceğim hem alt taraftaki kısmı da bitirip geleceğim. Şimdi en sonunda sizlerle birlikte birleştirme aşamasını yapmış olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birleştirmemizi yaparken de şu şekilde iki kanadı birbirine getiriyoruz. Bakın ön yüzler burada, ön yüzler birbirine bakacak şekilde. Yani birleştirdiğimizde bu şekilde olacak olan noktayı birleştiriyoruz. Şöyle alalım iki kanadını. Ben burada direktmen ipimi bu şekilde alıyorum ve bir zincir çekip, nasıl olsa burada iki tane ikili trabzan yapmıştık. İki tane ikili trabzan yerinde iki tane batıyoruz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. İpimi de şu şekilde alıyorum. Tığımdan geçirdim ve tekrar iç kısma yerleştiriyorum. Bir sonraki ikili trabzana geçiriyorum. Aslında şu küçük ipi de bir alt bir üst yaparak kaydırma işleminde yürütmüş oluyorum. Çünkü kaydırma işleminde yürütme biraz zor oluyor. Şimdi küçük ipi tekrar dışarı çıkartıyorum. Aynı ikili trabzana bir sonrakine batarak ipimi asılıyorum. Tekrar bunu içeri yerleştiriyorum. Bir sonraki ikili trabzana geçtim. Yani üçüncü ikili trabzanımda geçmiş oldum. İpimi kaydırdım. Ve artık oradaki iple işimiz yok arkadaşlar. Ve tekrar burada kaydırma işlemimi yaptım. Burada özellikle çok bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Şuradan ipimi biraz asılayım. Çok bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Birleştirmemizi bu şekilde yaptıktan sonra bu zincir kısımlarına bakın, şurada tekrar bir boşluğumuz var. Burayı da batalım. Şöyle kaydırıyorum.
Ve buradaki zincir kısmına geldiğimizde de başağın dış kısmındaki noktalardan tığımı geçiriyorum. Burada dikiş de yapabilirsiniz. Normal etamin iğnesine ya da e, yün iplik iğnesine, o plastikler plastiklerden olanlardan, plastik olanlardan e, o geçirip normal dikiş de atabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Ama ben bu şekilde çok beğendiğim için ve bu daha kolayıma geliyor açıkçası. Bu şekilde tekli kanatlarından her birini geçirerek kaydırma işlemi yapıyorum ve birleştirmemi yapmış oluyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğiz. Bitirirken de zincir çekiyoruz ve ipimizi kopartıp iç kısmında yürütme işlemimizi yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kaydırma işlemini kollarda uyguladım. Bakın şöyle göstermek istiyorum özellikle. Kollarda uyguladık ve istediğim omuz uzunluğuna gelinceye kadar burada yaptım ve arka tarafta ipimi yürüttüm. Bakın şuralardan iplerimi geçirdim. Bu omuz kısımlarını yaparken çengel iğne ya da e, ip, ipleri birbirine bağlayarak üzerinize giyerek deneyebilirsiniz. Arka tarafı birleştirdikten sonra e, olacaktır bu. E, tekrar yan tarafı da kollarına bu şekilde birleştirdim. Arka kısmı da şöyle göstermek istiyorum. Arka kısmı da birleştirdim ve tekrar buradaki dipnotu geç-, geçtiğim yeri göstermek istiyorum. Bu şekilde devam ederseniz buradaki delikler buraya kadar gidecektir ve çok da güzel bir görüntü olmuyor açıkçası. Denedim, beğenmedim, tekrar komple söktüm ve tekrar buralardan üçlü sıra olarak tekrar devam ettirdim. Dediğim gibi daha uzun yapmak istiyorsanız alt kısmını daha da uzatabilirsiniz. Ama arka kısımda sadece şurası için üç sıra yeterli olacaktır. Çünkü ön tarafın bir tık daha kapanması için arka tarafı bu şekilde yapmazsak ön taraf açık kalacaktır. Hoş bir görüntü olmaz. Bu şekilde birleştirdikten sonra modelimiz artık bitmiş olacak. Dediğim gibi tekrardan sık iğne olarak geçebilirsiniz etrafından. Böyle anlattığımda şu an video çok kısa oldu bu hırkaya göre düşünürsek. Ama yapımı gerçekten birazcık daha uzun sürüyor. Eğer eliniz hızlıysa tabii ki de daha çabuk bitirebilirsiniz. Yeni başlayanlar için söylüyorum. Özellikle de burada hani lastik yapmak istiyorsanız lastik yöntemleri de e, internette mevcut olabilir. Ben bakmadım ama e, oralardan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ben kimono tarzı istediğim için bu şekilde tasarladım ve kendim giyip baktığımda da ön kısmı şöyle birbir üstü geçecek şekilde oluyor ve buradan da küçük de olsa bir ip yapıp iç kısmından zincir yaptıktan sonra kalın tahta düğmeler oluyor. Onlardan da bir tane dikip şöyle önümü kapatmayı düşünüyorum.
Ee, benim tasarımımı bu şekilde sizlere paylaşmak istedim. Şöyle de önünü göstermek istiyorum. Şöyle. Önünde giydiğimde şöyle bir miktar yakası açılıyor arkadaşlar. Bu şekilde hırkamızı tamamlamış olduk. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar ve kanalıma hala daha abone değilseniz e, o güzel ellerinizden dert görmesin. Kanalıma abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Şimdiden örecek olan arkadaşlara kolaylıklar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.